Bebeğim. Sen nasıl bir mucizesin?
Ne işin var senin burada?
Ağlıyordu. Doymadı herhalde.
Sana ne? Ben varım burada, sana mı düştü? Ver onu bana. Oğlum. Anneciğim gel bakayım sen. Aa, uh, uh, uh. Anneciğim gel bakayım bana sen, gel gel gel. Nerede benim annem, nerede? Burada oğlum. Oh. Canım benim. Gel. Oh. Ne? Al. Söyle oğlum ne?
Nimet Hanım dedi ki...
Kimin ne dediği umurumda değil. Onun annesi benim. Yanına yaklaşmayacaksın diyorum o kadar, hadi.
Bana emir veremezsin.
İstediğimi yaparım. Bu eve nasıl girdiğini unutma.
Sen de benim kim olduğumu unutma.
Kim olacaksın? Hizmetçisin.
Ben utanmam, hizmetçi olurum da. Abla. Bakalım sen anne olabilecek misin? O gün büyük konuşmuşum. Sonra ne mi oldu? Ben anne oldum.